Otocam kaplama firmasında arkadaşım sömestr tatilinde, yarı yıl tatilinde staja çağrıldı. Staj sözleşmesinde açık bir şekilde öğrencinin kar tatili dahil, ne bileyim diğer tatiller dahil, okula gidilmeyen her günün tatil olduğunu, ücretli tatil olduğunu belirten bir madde var. Ve staj sözleşmesini tek taraflı olarak feshedemiyorsunuz. Okulun, müdürün ve iş yerinin onayı gerekiyor. Bu otocam firmasında arkadaşım yarı yıl tatilinde ek bir ücret ödenmeden staja çağrıldı ve arkadaşım gitmediği için oradan staj sözleşmesi feshedildi. Böyle durumlarda bunun yine başka örnekleri de var. Aynı arkadaşımdan başka iş yerlerinde örnekleri de var. Böyle durumlarda öğretmen bir sonraki yıl aynı yere stajyer göndermek için yine iş yeriyle arasını iyi tutmaya çalışıyor. Ve okulun diğer okullarla bağlantısı olmadığı için de bu iş yeri bizim okuldan stajyer almasa bile başka bir meslek lisesinden stajyer alabiliyor. Staj sözleşmesinde, iş sözleşmesinde iş yerinin öğrenciye bir yemek verme zorunluluğu da yok. Yemek almayan arkadaşlarım var. O 20 kişinin gittiği yerde yemek verilmiyordu mesela.
Hı hı.
Benim çalıştığım yerde günlük 100 liraya 45 gram tavuk döner veriliyordu işçi yemeği olarak. Ve ofiste su yoktu. Suyu kendimiz dışarıdan alıyorduk. Onun haricinde denetimlerden bahsedeyim biraz. Belli bölgelere, İstanbul'un okula yakın yerleri olması gerekiyor staj yerinin. Bu öğretmenin keyfine göre bir kural. Çünkü öğretmenler bunun denetimini yapıyor ve kendi evlerine yakın yerleri öğrencilere staj yerini belirliyor. Belli bölgelere öğretmenler atanıyor ve o bölgedeki, mesela benim staj yaptığım yer Ümraniye'deydi. Ümraniye'deki öğrencilerin denetimini o belli bir öğretmen sağlıyor. Benim yaptığım yerde, diğer yerlerden örnek vermeyeyim. Benim yaptığım yerde öğretmen geliyordu. Patronun odasına giriyordu. Yine ben ya da diğer stajyer arkadaşım patrona ve öğretmene çay veriyorduk. Birkaç tane belgeyi ikisi de imzalıyordu ve öğretmen gidiyordu.
Tabii.